Merhaba arkadaşlar, TepkiLİG kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Galatasaray Trabzon deplasmanında reaksiyonumuzu başlatıyoruz. Trabzonspor Galatasaray. Ben Galatasaray'ın bugün deplasmanda galibiyete ihtiyacı olan taraf Galatasaray arkadaşlar. Ligi daha çok önemsiyor. Trabzonspor da yedek bir kadroyla çıkmış. Maç önünde baktığım ilk on birlerde. Onlar da kupayı daha çok önemsiyorlar. Sonuçta kupayı kazanırlarsa Avrupa Ligi'ne gidecekler. Yaklaşık altı yedi milyon euroluk bir gelirden bahsediyoruz. Trabzonspor o maçı riske etmek istemeyecektir. Bu maçta Galatasaray biraz yorup hafta içi kupada kazanmak isteyecekler. Galatasaray'da tabi Türkiye Kupası'nı önemsiyordur. Muhakkak önemsiyordur ama ligde bugün hemen hemen fişi çekmek daha önemli gibi. bir iki yazdım arkadaşlar. Galatasaray iki bir kazandı dedim. Maç sonucu iki. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı. Ya bu maçı da derbi kabul edebiliriz. O kadar gergin geçer mi? Trabzonspor belki yedeklerle çıkıp Galatasaray'ı gererek de yani belki kupada cezalı olabilecek birkaç oyuncu da sağlatabilir. Aa bak şimdi düşününce biraz mantıklı geldi. Maçı gergin halde Trabzonspor getirebilir. Kırmızı kart penaltı olur diyelim. Büyük maç zaten. Gol beklentim. Her iki takımdan da gol beklediğim için. Trabzonspor yedeklerle çıkmış. Yazacağım birçok isim vardı. iki üç tane formda oyuncu vardı. Fakat bugün ilk on birde çıkan oyuncular içerisinde en iyisi Visca gibi geldi. Edin Visca yazdım. Galatasaray'da da yazacak çok fazla oyuncu var. Her oyuncu formda. Torreira formda. Osimhen formda. Uzun zamandır yazmadığım bir isim yazacağım. Yunus Akgün'ü yazacağım bugün. Belki o bugün bir patlama yapar dedim. Trabzonspor Galatasaray. Arkadaşlar maçın bir iki biteceğini düşünüyorum. Maç sonucu iki dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Kırmızı, kırmızı kart veya penaltı olur dedim. Herhangi birisi olması yeterli. Ve son olarak gol beklediğim isimler. Trabzonspor'da ilk on birdeki Edin Visca, Galatasaray'da da Yunus Akgün. Bakalım reaksiyonumuzda neler olmuş. Derbi karşılaşması sonuçta. Özet süresi biraz kısa. Yani bu maçın yarı derbi olduğunu düşünürsek sezon sonuna da yaklaşıyoruz. Bu kadar kısa özet süresi biraz beni işkillendirdi. Bakalım neler olacak. Çok kısa, yedi dakikaya yakın bir özet. Avni Aker'de maçı başlattım. Özeti başlattım. Deplasman tribününü gördüm. Trabzonlar da doldurmuşlar, gelmişler. Bugün şampiyonluk yarışında tabii çelme takmak isteyeceklerdir. Mustafa Eskihellaç'ı gördüm orada. Muhammed Çam, Edin Visca.
Trabzonspor'un ilk on birindeki oyuncular. Galatasaray klasik on birinde oyuncuları tek tek saymadık. Savunmadan Galatasaray uzun oynadı ve başladı maça. Fatih Tekke görüntüde. Fatih Tekke zaten bunun sinyallerini vermişti arkadaşlar. Sezon sonu artık yarışta, ligdeki yarışta çok fazla yarışta çok kalmayınca yedek oyunculara başlayacağım demişti. Tabi hafta içi Türkiye Kupası maçı da düşünüyorum. Mustafa Eskihellaç Trabzonspor beşinci dakikada ilk tehlikeyi yaratan takım Trabzonspor oldu. Uzaktan gelen şutta Fernando Muslera çıkarttı. Muslera kalesinden uzun oynadı. yedinci dakika. Son arkasına gidecek Barış Alper Yılmaz indirildi. Hakem devam dedi. Pozisyona devam diyemezsin hakem. Bu pozisyon faul. Faul atlamış hakem. Kırmızı kart olamayacağı için var giremez. Onu söyleyeyim. Şalay savunma arkasında geriye doğru oynadı. Barış Alper Yılmaz ıskaladı. O tekrar alıyor. Dönmek istedi Barış Alper Yılmaz, gol olmadı. Şalay sağ kanattan tacı kullandı. Torreira kafayla indirdi. Sara. Barış Alper. Sara kendisi aldı, vurdu. Uğurcan Çakır'ın üstüne gitti. Davinson Sanchez sola oynadı. Abdülkerim Bardakçı. Orta açacak mı? Uzaktan bir orta geldi. Sara kafasını vurdu. Yine Uğurcan Çakır'ın üstüne gitti. Davinson Sanchez Galatasaray iyi oynuyor. Deplasman tribünü çok aktif. Şalay çevirdi. Osimhen sağ ayağını aldı. Vurdu. Uğurcan Çakır. Galatasaray atak yapıyor ama cılız ataklar. Maç kısır geçmiş arkadaşlar. Özetle çok basit pozisyon. Lustra'nın pası. Edin Visca savunma arkası. Muslera seken top. Bir vuruş. Mendy çizgi. Mendy'nin vuruşunda Muslera çizgiden çıkarttı. Offside dökmüş pozisyonda Muslera maçı içinde tutuyor Galatasaray'ı. Trabzonspor bir geldi bir geldi. Galatasaray'ın bütün pozisyonlarından daha tehlikeliydi pozisyon. Muslera iki tane birden kurtarış yapıyor. Galatasaray yeniden oyun kuruyor. Barış Alper Yılmaz dönebilecek mi? Dönemedi. Sol ayağıyla bir oyuncu aldı. Arif. Mendy'nin savunma arkasına bir topu. Edin Visca Muslera büyük bir hata yapıyor. Çapraza gidiyor. Top sarı kart. Belki penaltı verir. Atilla Karaoğlan sarı kart verdi. Sarı kart kabul edilebilir ama pozisyon içeride olabilir arkadaşlar. Mendy'nin şişirdiği top. Edin Visca bakalım. Muslera içeride mi dışarıda mı? Müdahale Müdahale içeride. Penaltı pozisyonu. Evet, VAR giriyor. VAR odasından uyarı geldi. Muslera. Aa, offside. Oo. VAR niye çağırmış biliyor musun? Penaltı verdirecekti. Fakat pozisyon başa gitti, offside verildi. Sarı kart iptal edilecek mi? Sarı kart iptal edilecek mi?
Pozisyonu sarı kart iptal edilir gibi ya geliyor. Sanki offside nedeniyle verilmişti. Faulün sertliğine mi kart verdin demek istiyor Atilla Koral. İptal etmediğine göre. Sağ kanattan orta geldi. Edin Visca. Sol tarafta topu aldı. Salah'ın üzerine gidiyor. Visca sol ayağıyla ortalık kafa vuruşu direkten döndü. Kim o? otuz beş numaralı futbolcu. Kafası Okay Yokuşlu'nun vuruşunda top direkten döndü. Danilo Skor. İlk yarının sonları Danilo Skor oyuna girmiş arkadaşlar. Oyunda ilk on birde yoktu. Mustafa Eskihellaç topu aldı. Şalay'ın üzerine oynuyor Trabzonspor. Bunu taktik olarak belirlemişler. Visca'nın çevirdiği top. Mendy. Bıraktı Arif. Sol ayağını aldı, vurdu. Muslera. Muslera şampiyonluk modunu açmış. Yine rakip takıma kaleyi göstermiyor. Osimhen duvar oldu. Torreira savunma arkasına bir top attı. Faul var. Hakem avantaja bıraktı. Barış Alper Yılmaz. Tamam, diğer tarafta gelen bir oyuncu var. Barış Alper Yılmaz. Orta sahada. Sağ ayağıyla Yunus. Üstten dışarı. Galatasaray çok iyi geldi. İsmini yazdığımız Yunus az daha fiş çekiyordu. Sara ortasını açtı. Kafa vuruşu yine Uğurcan. Abdülkerim Bardakçı'nın kafa vuruşunda. Bir ortadan geldi. Bu sefer Lemina vurdu. Direkten döndü. Barış Alper Yılmaz kendisi vurdu. Okay Yokuşlu bu sefer karşıladı. Galatasaray iki kere üst üste köşe vuruşundan geldi. Bir köşe vuruşu daha Sara orta aldı. Kafa vuruşu gol mü? Gol mü? Abdülkerim o. Evet. Evet. Klasik gol sevincini yapıyor Galatasaray. Yunus Akgün de orada. Lemina da orada. Oo, on bir tane Trabzonspor oyuncuların hepsi orada. Ama o kafa vuruşuna engel olamıyorlar. Uzak direğe kafa vuruşunda Abdülkerim Bardakçı. Çatala vuruyor o topu. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Trabzon deplasmanında. yetmiş altıncı dakika. Bir köşe vuruşunda Osimhen vurdu bu sefer üstten dışarı. Morata ile geliyor Galatasaray. Morata sağ kanada döndü. Yunus Akgün aldı. sekseninci dakika. Yunus savunma arkasına bir top. Morata sarktı. Morata çevirdi. Osimhen bugün boş geçmiş. seksenden sonra gol atamazsa. Yunus Akgün uzaktan vurdu. Osimhen'in üzerine geldi. Osimhen'in önüne geldi. Pozisyon devam edememiş. Uğurcan çok top çıkartmış bugün. Morata. Hücumda yine etkinlik kazandırmış. Etkili pasları var. Bir orta geldi Osimhen. Altı pasın içinde. üç metre mesafeden atamadı. Evet, Danilo Skop pasını vermeye çalıştı. Eren, Eren Elmalı araya girdi. Tribünlerde ıslıklar var Eren Elmalı'ya. Eski takımına karşı Eren Elmalı çok etkili geldi. Osimhen top bekliyor. Hadi buradan bir gol çıkar mı? Göğsünü alacak mı? Almadı. Yunus.
Sonuna çekti Yunus. Pasını verdi. Geride gelen Morata. Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Alvaro Morata seksen dördüncü dakika. Yeni saç stiliyle üç numaraya vurmuş saçlarını. Burada offside, offside yok. Offside yok. Osimhen orada müdahale etse gol iptal edilecek. Müdahale etmiyor. Yunus'a gelen top. Geriye çevirdi top. Morata'nın düzgün vuruşunda Uğurcan'ı da geçiyor Galatasaray. Şampiyonluğa koşuyor. Bugün şampiyonluğumuzu ilan edemiyoruz arkadaşlar. Bu kesin bilgi matematiksel olarak. Önümüzdeki haftaya kalmıştı zaten şampiyonluk yarışı. Fakat Galatasaray sadece bir beraberliğe bıraktı işi. Önümüzdeki hafta Galatasaray iç sahada Kayserispor'a karşı şampiyonluğunu ilan edecek inşallah. Bir terslik olmazsa. Skorboardu gördüm. Abdülkerim ve Morata'nın golü. Galatasaray geç açıldı. altmış altıncı dakikada ilk golü buldu. seksen dörtte farkı ikiye çıkarttı. Evet arkadaşlar. Galatasaray iki bir kazanır dedik. iki sıfır kazandı ama kazandı sonuç olarak. Maç sonucu iki geldi. Alt üst tahminimizde üst demiştik. Alt oldu. Karşılıklı gol var demiştik. Trabzonspor gol atamadı. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Galatasaray bir penaltı çalınacaktı. Hatta kırmızıya dahi dönebilirdi o pozisyon. Çalınmadı. Penaltı yok maçta. Kırmızı kart da yok. Bu tahminimiz olmadı. Golü atacak oyuncularda da Morata ve Abdülkerim attı. Yunus Akgün ve Visca gol atan oyuncuların arasında yoktu. Evet, beş tane tahminimizden sadece bir tanesi geldi. O da Galatasaray maç sonucu kazanırı geldi. Galatasaray o konuda yanıltmıyor zaten haftalardır. Tepki puanını yüksek vereyim mi? Ya, maçın heyecanı neden yoktu biliyor musunuz? Yani altmış altıncı dakikada açıldı. Belki de bu şampiyonluktan önceki son maç. Ligdeki Galatasaray'ın kalan en zor maçı. Maç değerli bir maç aslında ama Fenerbahçe'nin son zamanlardaki işte şampiyonluktan kopuşu, psikolojik olarak Mourinho'nun tavırlarını falan görüyorsunuz zaten şeyde. Yani Fenerbahçe havlu atmış durumda. Ali Koç hafta içi çıktı, konuşma yaptı. E, istifa konuları konuşulurken şampiyonluk yarışının bittiğini herkes farkında. Bu maçta biraz geç açılmış. Trabzonspor belli ki dediğim gibi kupaya odaklanmış. Galatasaray istediğini elde ediyor. Çok heyecanlı olmayan bir maçta istediğini elde ediyor. O yüzden biraz düşük vereyim. on üzerinden yedi vereyim. Evet. Trabzonspor Galatasaray. Maç bir iki biter dedik. sıfır iki bitti. Maç sonucunu bildik. Alt üst tahminimiz olmadı. Karşılıklı gol var tahminimiz olmadı. Kırmızı kart penaltı oldu demiştik. Olmadı. Ve son olarak gol atmasını bekledik. İki oyuncu gol atamadı. Arkadaşlar yarın Beşiktaş'ın da maçı var. İçeride Adana Demirspor oynuyor. Lig sonuncusu. Küme düşmesi garantilenmiş bir takımda. Yani bu sezon belki de en sıkıcı maçını izleyeceğiz. Belki farklı bir sonuç olur. Yani bol gollü bir özet izleriz. Yarın Beşiktaş'ın da reaksiyonunu çekeceğim arkadaşlar. Yani sezon başından beri otuz dört hafta, otuz beş hafta çektiğim bir şey neden bırakayım, kalmışken şurada üç maç.
Zaten Beşiktaş'ın da şey Avrupa Ligi. Ya Galatasaray bu hafta içi kazanırsa Trabzonspor'a karşı ligde üçüncülük de önemli olacak. O yüzden Beşiktaş maçlarının aslında önemi de yavaş yavaş ısınmaya başladı. Galatasaray hafta içi kazanırsa Beşiktaş'ın kalan maçları daha heyecanlı olacak. Yarınki maçı ligdeki en sıkıcı maçı. Yarınki videomuz bu senenin en kötü videosu olacak. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.